Bugün sizlerle birlikte Altın Kurallı Challenge'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer abim sunacak.
Deniz sunuyor. Evet.
Evet.
Bu şekilde.
Cezaları ben vereceğim.
Ver.
Ya bırak ama ben oynayayım. Geçen bölümde İrem için tokat yemiştik.
Evet canım kuzenim.
Ve yaprak yemiştik ya.
Her şeye rağmen. Yaprak yemiştik.
Yaprak yenilir mi?
Yaprak ne diyorsunuz?
Şimdi dayağı yedik.
Evet, can intikam geliyor.
Cancım kameraya elini sürme bir tane.
İntikam geliyor.
Ya arada sırada yanlışlıkla sürüyorum.
Evet.
Olsun. Şimdi ben sana e,
Arkadaşlar. E, altın kuralınızı veriyorum öncelikle.
önce altın kuralı verme. Bence kadro iyi bak.
Önce
Carla Emz iyi olur.
Ya Carl alma.
ama o, ya hadi hadi.
Ya dur savaş.
Ben Carl alacağım, hayır.
Hayır.
Hayır Carl alacağım, hazır ver.
Bu arada da kar gitmiyor.
Carl alacağım. El Primo almam, Carl alacağım.
Neden?
Canım öyle istiyor. Can kavga etmeyeceğiz yayında. Adam gibi dik tut.
Bak kaybedersek sana tokat atarım.
Ha öyle bir şey yapamam.
Aa, tamam da. Evet, altın kuralınızı veriyorum. Siz bu maçta ne yapıyorsunuz size söyleyeyim mi?
Ne?
Birbirinizi görmeden oynayacaksınız.
Oo, nasıl yani?
Yani hiç yan, yanınızda durmuyorsunuz artık.
Nasıl ben ona bakamayacak mıyım onun kamerasına?
Evet, göremeyeceksin. Ya İrem onu takip edemezsin.
Ya beni takip etme.
O zaman kaybetmiş sayılırsın.
Ya bırak. Ya İrem beni takip etmeyi bırak.
Tamam.
Tamam. Hiç birbirinizi gör.
Al önüne mi gideyim senin yolun diye? sekiz bitte Piper'ın.
Evet, şu anda hiç bir...
Mantık.
Aslında tek oynayacaklar yani düpedüz.
Ben burada pusuyorum.
Yalnız birinci olmanız gerekiyor ve çok zor olacak.
Çok zor Can.
Çok zor yalnız.
Çok zor. Can at ultini.
Wow. Öldüm.
Ölme, iki saniye bekle. Bir saniye. Can bir saniye.
Evet.
Ya bekleyemiyorum.
Evet, cezanızı veriyorum arkadaşlar.
Ne?
Harika Can, harika.
Cezanız. Cezanız.
Birbirimizden uzak oynamak mı?
Hayır, hayır ceza veriyorum şu anda. Oh. Dur bir düşüneyim. Videoyu durdurayım. Düşünmem uzun sürecek.
Tabii ki de. Düşün. Videoyu durdurun. <laughs> Dur bakalım, bekleyin arkadaşlar. Şimdi Deniz
Arkadaşlar abim cezayı buldu. Limon.
limon yiyeceğiz. İkimiz, ben çok severim.
Cezanız ne olsun?
Ben de severim. Limon yiyeceğiz değil mi?
Hayır.
Evet gel.
Dur, daha karar vermedim.
Deniz'im şimdi seni cezanı söyleme.
Daha karar vermedim.
Ama limon ye. Limon yedirteceğim.
Ay. Limon yok evde, baktım.
<laughs> Allah bildiği gibi yapsın.
Ya oğlum keşke olsaydı ben
Ya nasıl bir saniye bekleyemiyor acaba?
Hmm, abi, aklımda bir ceza var.
Arkadaşlar biz biraz daha bekleyelim.
Bir saniye.
Ben salam diye Instagram hesabımızda paylaşın.
Ne?
Benim Instagram'ımda bana
Benim de Instagram'ım yok. Bana ne, bana ne?
Benim de var.
gönüllü
Sizin adınıza Instagram hesabı açacağım.
Allah belanı.
bana ne bana ne bana, bana Instagram hesabı açılmıyor.
Bana da. E, e, e.
O zaman o zaman ben salam diye burada bağırmış.
Çekil.
He, ondan sonra yan komşu bize şeylesin tüm akşam boyu.
Haydi cezanız.
Tamam.
Arkadaşlar ben varım benim için.
Ben de.
Yan komşuda ben var bu.
<laughs> Allah belanı versin.
Bence bağırmayın, hadi gelin boş ver.
Bence de bağırmayalım.
Hayır yukarı boş ver.
Boş ver bu cezayı Deniz.
Hayır aynen.
Abi boş ver ya.
Arkadaşlar.
Ceza yapılır.
Kadın sessiz işareti attı yemin ediyorum.
Anne.
Bak şöyle yaptı. Şöyle yaptı, çok titredim Allah bildiğin.
İkiniz de
Kanka parmaklıkları kaldı.
o zaman dayıma gidin deyin ki ben bir salam.
Ha hayır. Hayır, dayınla alakalı bir şey olmaz.
Ben giderim.
Bunu biliyorsun zaten.
Ama yani.
Abi ben gidiyorum hadi bay.
Hayır öyle bir şey yapamam. Acaba Deniz ne ceza verecek?
Bozuk ama bunlar. İki yıldır bekliyor.
Cezanı buldun mu? Cezanı buldun mu?
Evet, bozuk
Bu ne?
Hayır o benim o benim o
çikolata.
Hayır bu benim, bu benim, bu benim.
benim o benim.
Ya yalnız tadını görünce bozuk çünkü.
Hayır ben yedim. Çikolata bulduk, çikolata.
Ama bozuk o. İki yıldır bekliyor.
Kamerada tek ben mi olacağım? Gelin.
Isıramıyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar özür dileriz.
Video durmuş.
Birazdan...
Bu şimdi çikolatayı yemeye çalışıyor. İğrenç tadı çünkü.
Hmm,
İğrenç değil mi?
Abi dişim acıyor.
Evet, iki yıldır buzlukta beklediği için donmuş. Şu anda yiyemiyor Can.
Hmm, galiba... Hmm, galiba dünyası.
Lan reklam yapma diyoruz sana kaç kez. Evet arkadaşlar, diğer challenge'ımıza geçelim.
Geçemedik ama. Geçelim. Arkadaşlar geldik, ben kol doluyorum.
Evet, altın kuralınızı vereyim mi?
Neden hazıra bastın?
Ya altın kuralınızı veriyorum.
Hı hı.
Hala çikolatayı yemedi. Ağzınıza bakın ya. Evet, altın kuralınız ne olsun ya? Altın kuralınız düşman e, eğer bir aranızdan birisi ölürse görev yapamamış olacaksınız.
Ya ben hareket edemiyorum. Hayır.
Hayır.
Hayır, altın kural bu, bana ne? Hayır diyemezsiniz, itiraz edemezsiniz.
Can tutalım mı? Ben hareket edemiyorum. Piper.
Peki ikinci oldu, ikincilikte ölürsek?
Hayır, bir şey saymam.
Ben...
Ya bozuk çikolata kokusu da çok kötü be.
Oo, ölüyordum.
Ağzınız çikolata.
Ya İrem kaç oradan oraya gaz.
<laughs> Gazmen. Ya ilerlesene.
Ya ilerlenmiyor Deniz'in telefonuyla.
Ya Allah.
Sen ilerleyemiyorsun.
Ne kadar zor Deniz telefonu.
Ya bir bırak.
Allah Allah, ilerlemeyi öğreniyor.
I can finally breathe again.
Bak burada kar var.
Biz yüzde yüz geberdik.
Gebereceğiz zaten. Neyin kafasını yapıyoruz?
Ya çok kötü kokuyor ağzınız. Bozuk çikolata kokusu bu kadar mı kötü?
Ben akşam dişlerimi fırçalayacağım. Bir de yaprak yedim ben bunu cezadan önce.
Aynen. İrem'le biz o, o bölümde, bir önceki bölümde Can bizi yaprak yedirdi.
Allah bildiği gibi yapacak bizi.
İnşallah zehirlenmeyiz. Çünkü bu videoyu diğer videodan sonra oynadık ve e, challenge'ı kaybettiniz.
Ama gerçi o yaprak kaç... İkimiz de öldük. Altın kural challenge neydi kanka?
Aa, biliyorsun sen.
Neydi?
Aa, buldum.
Abi kameradan uzaklaşmayın ama ben mi sizi getireceğim böyle önüne önüne?
Şimdi bizim Instagram hesabımız var biliyorsunuz.
Hemen girelim.
Hayır.
Hemen girdim arkadaşlar.
Şimdi ona çok salak bir fotoğraf paylaşacaksınız.
Ne?
Nasıl mı?
Hangisine?
Şimdi İrem.
Çatlak kuzenlere mi?
Evet, çatlak kuzenler.
Asla olmaz. Asla.
Niye?
Ben şöyle küfür mü çekeyim?
Ben pay...
Hayır.
Ben ben böyle e, sahte küfür mü çeksem?
Hayır. Geri zekalıymış gibi böyle durun.
Aa ben bunu çekebilirsin biliyorsun. He he gel sen de. Dur.
Böyle geri zekalı duruşu yapın.
Hayır bak ben böyle saçını çekeyim.
O zaman bir fotoğraf çekinmeliyiz değil mi? Ama bence bunu Kerem Deniz'le paylaşsak.
Aynen bir. Hayır.
Bunu silelim. İki dakika sonra silelim.
Çatlak kuzen. Ne alaka? Gören görür zaten.
Kaç kişi? Aman. Ay olmuyor, bekle gel. Şunu şunun üstüne şöyle koymamız lazım. Acıtıyorsun Can.
Çatlak kuzenlere paylaşacağız.
Olmuyor, bekle bekle.
Arkadaşlar bunu iki dakika sonra sileriz biz.
Çek.
Gören görecek, evet.
Hayır.
Arkadaşlar çekip gelelim. Arkadaşlar bence bu... Ay başlatmamışsın Can. Aa başlatma.
Başlattım.
Bence bu fotoğraf çok güzel oldu.
Evet, Instagram'a bunu paylaşacağız.
Şu yaptık. Bunu hemen paylaşıyorum.
Abim de böyle yaptı.
Hashtag this isn't bu.
Hayır, hashtag kaybetti, kaybettiğimiz challenge sonrası geri zekalı bir fotoğraf.
Abi. Abi otuz saniye sonra sileceğiz.
Hayır ya.
Evet.
Hayır.
Hayır, silmek yok.
Ee, yok bence bu fotoğraf çok güzel oldu zaten.
Açıklama.
Bu kötü.
Kaybettiğimiz cezalı
Malız biz.
cezalı altın kural altın kurallı challenge altın
Arkadaşlar ben biz yazıp gelelim bence. Çünkü çok uzun sürecek. Arkadaşlar biz yaptık. Hemen söylüyorum. Fotoğrafımı zaten görmüştünüz. Konumuza header dot house gündem Bodrum yaptık. E, denize etiketledik. E, ve açıklamaya da Herodot muydu?
Heredato Heredo.
Ha.
Paylaşalım.
Ceza yedik. Ceza yedik. iki nokta bir ünlem koyduk. Ve birkaç şey daha yapacağım buraya.
Paylaşıyoruz.
Hayır.
Tamam.
Tamam, paylaşıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda paylaşıyorum.
Ama hiç gözükmüyor yani.
Hiç gözükmüyor, özür dileriz.
Paylaş yine de.
Paylaştık.
Paylaştık, evet. Dur, paylaşıyoruz hatta. Şimdi paylaş.
Arkadaşlar paylaştık.
Ve arkadaşlar bugünlük
Bugünlük bizden bu
Bu kadar.
bizden bu kadar.
kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bitiremedik.